Lethal Jinx. Oğlum öyle bir şey var mı lan? Hadi. Jinx nereden duydunuz onu?
Rules were made to like buildings.
Şimdi ProBuilds'a bakıyorum. Eğer böyle bir şey yoksa... Aa var lan harbiden. Allah Allah. Ama bir kişi falan yapmış yani. Double Lift. Collector. Opportunity. Oğlum bu ne böyle? Ne alaka? İyi. <laughs> Oğlum bunu aldırdınız da bana kötü oldu gibi ya. Ha? Siz bu build'ı nerede gördünüz? Ayıptır sorması. Kimse yapmamış dünyada. Türkiye Super Server. <laughs> Bak bir de adam şey aldı. Oğlum neyse yapacağız. Yapacak bir şey yok. Aldırdınız. Ben de aldım. Mecbur deneyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok burada. Akşam AD carry mi var karşıda? 3 tane de Last Whisper galiba. Peki Qmax mi WMax? Yani mantıken dediğiniz gibi WMax olması lazım. Ama Double Lift mesela o build'la oynayıp Qmax demiş de yanlışlıkla yapmış olabilir o da. Doran Blade alıyoruz. Ne diyorsunuz? Collector mı ya? 3200 gold'a değer mi bu eşya mesela? Sanki baksana çok kötü eşya değil mi ya? Çerezden gördünüz. Ha, öyle mi?
I don't even think once
Çerez nerede görmüş peki? Bu account banlanınca yedeği var mı? <laughs> Yok. Oyununa geldi.
Oh, there's a plan I just made up.
Yani bir Q başlayalım her türlü level 1'de de. Level 1'i kazanıyor muyuz? Ondan da öyle trollerse kazanırız.
Stand the
First blood. An enemy has been slain.
Easy. Glad I got the
Executed.
Çok güzel bir başlangıç.
I'm wearing lots of belts. For no reason.
Nice bro. Olay Jinx miymiş ya? Bu karakterde bir keramet var ama. Benle birleşince bir keramet oluyor yani. En iyi AD carry ben. Tam böyle şey değil mi ama AD carry gibi AD carry derler ya.
How do people do this?
Jinx o yani.
Sanki jungle'ları gelecek ya. Ward yok mu buraya?
Let's save.
Jungle'ları gelecek ya. Baksana hareketlere. Go.
Whatever, let's just start shooting.
An enemy has been slain.
There you are.
Ölmeyelim. <gasps> Oy. Hadi. Nice.
Enemy has been slain.
Ona da.
Shoot you.
An ally has been slain.
O nasıl bir ölüş ya? <laughs> Okey, base atalım. Şimdi biz düz mü kasıyoruz yoksa collector mı? Bu arada feci collector kasasım var biliyor musunuz? Ama iki tane Q'ya verdik.
I'm trying to care.
Niye W açmadım bilmiyorum. Feci collector kasasım var yani, öyle böyle değil. Q-Max zaten. Emin misiniz? Bak bazıları W-Max dedi.
See my sister.
Benim gördüğüm kadarıyla da Q-Max yine de. Niye bilmiyorum ama mantıken W olması gerekmiyor mu?
Oh, right.
Burayı freezeleyeceğim şu anda. Muhtemelen Q-Max'tir ya. Yani Jinx'in bütün olayı Q gibi. İyi.
You're not laughing.
You have slain an enemy.
Okey.
You have been slain.
Zaten her türlü ölüyorduk diye bariyeri basmadım ya. Viego kesecekti. Şimdi burada bir bot biter ama 800 gold'luk bot biter bence.
I really need a new gun.
Değil mi? Yani.
Smile! It's all done today.
Okey. E'sini aldık. Orada bir fight oynayalım oraya. Play play play. Oğlum nereye gittiniz ya? Flash'ım var.
Ask me if I'm listening. I'm not! My grave.
Oynasanıza. Ben daha ne yapayım orada? Oo.
Meow!
Gotta die sometime.
Killing spree. Double kill.
Ohohoho. Bay Jinx derlerdi bana eskiden. Base atalım. Yeni sezonda ne olacağı hayırlısı arkadaşlar. Bakalım seneye.
Loser, always ready to
Yani Phoenix Esports'la ilgili bir şeyler yapacağım. %90. Ama ne olacağı kesin %100 belli değil sonuçta.
I have the best intentions.
An ally has been slain.
Oğlum Lulu niye kaçmadı?
Lulu bot mu?
Ah, come on.
Ne oldu lan Lulu'ya öyle?
Adam gelip öldü, fark ettin mi?
What the fuck? Lulu Sport hakkında düşüncelerin ne? Bence iyi. Ama bu adam gibi oynamayın. Ona ultim var. Bak.
You have slain an enemy.
Dildo.
Uçan farrak saldırısı.
Çan farak saldırısı.
Delimiz iyi oynuyor ya. Böyle plate alalım biraz. İlk item collector deneyeceğim. Oğlum herkes flex iyi flex bağımlısı oldunuz ha. Şöyle bir ulti atalım.
You have
Oy ama bizim ultiler bayağı kill aldırdı bu oyun. Şuna bakalım yani. Kedi adam. Koydum slow'u.
An enemy has been slain.
Güzel. Buna da yok mu aslında?
I'm thinking.
Gayet iyi. Mid'e gidelim. Collector 1200 gold. Plate alsak belki yetebilir. Alamadık. Alır mıyız ya belki? Lulu gel oğlum.
An enemy has been slain.
Bir tane plate'e collector bitiyor da. Tehlikeli ya. Ölmeyelim. Hop. Viego geliyor.
Bir wave daha pushlayıp
Let's just...
Collector'ı alıyoruz bakalım. Hayatımda ilk defa Collector Jinx oynayacağım arkadaşlar. İlk defa. Yani böyle aramda bile almadım yani. Heyecanlı mısın abi? Heyecanlıyım. Alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yani ulti düşününce ulti de güzel bir combo tabii ki. Hadi bakalım. Aa, crit'in çıktığı yere bak. Abi düz vuruşları da sağlam vuruyor. Yani düşününce mantıklı olabilir ya.
Whatever, let's just start shooting.
Ama niye birden çıktı yani? Şimdi item Kraken nerflendiği için herhalde değil mi yani? Pek vurmuyor gibi ama. Çok fazla crit çıkıyor nedense. Anlamsız şekilde.
I'm trying to care. Oh, that's better.
Helal. Flash'a gerek yoktu galiba da korktum bir an ya.
You think I'm crazy?
Kuleyi alalım. Burada Viego var galiba. Kule kule kuleye vurun lan. Oynarım ben bu resetten sonra. Burada adam. Oy, tam suratına. Lulu bana verseydiniz ya.
I really need a new gun.
Gel buraya Jacques. <laughs> Trap'e oturdu, Collector patladı. Bu arada build iyi mi acaba ya? Bilmiyorum ki. İkinci item Opportunity. Hadi bakalım. Build çok iyi. Ağlamayın kolu geldi. İyi mi diyorsunuz? Hadi bakalım.
Ask me if I'm listening.
Ah, ah çok kötü.
An enemy has been slain. An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
Have the best intentions.
Your team has
Helal. Nidalee'miz çok iyi oynuyor ya. Hayatımda gördüğüm en iyi mızrak atan Nidalee'lerden birisi. Direkt adamların suratına atıyor böyle.
Destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
Dakika 20 oyun bitti. 20 olmadan. Olay Jinx.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
<laughs> Ups. <clears throat> Yani emin olamadım şu anda nasıl düşündüğüm hakkında. Kraken build'undan iyi net bir şekilde. Infinity'den daha iyi early game. Yani oynanabilir ya şu anda. Okey gibi. <coughs> Okey gibi. Yok şimdi düşünüyorum yani ne olacağını az çok tahmin edebiliyorum ya. Aa, olaya bak sen. Yoksa ben bu kadar vurduğumu hissetmedim bu arada.